Hayda.
Becik, becik.
Tamam dur bekle bekle.
Ben
Elim pis, bekle. Bu da oğlumuz Alparslan. Ne zaman balık temizlesem hemen yanımda biter. El salla bir kere. El salla. El salla. Rast gelsin de.
Yaş.
Rast gelsin de.
Yaş.
Kamera. Rast gelsin.
Yaş.
Bye bye.
Bye bye.
Öpücük de at bir tane. Balıklarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Kefali çok sevmezler normalde. Mazotlu, kirli balık derler ama mazotlu, kokuyor, bu tarz şeyler söylerler. Küçük bir hemen çekeyim size bir video. Bütün balıkların içini güzelce temizleyin. Bence hepsi lezzetli olur. İçindekini yani diş fırçasıyla temizliyorum en son. Tabii çöpleri de kediciklerimize gidecek. Onları da pullarını ayrı koydum. Hayvanları da koruyalım. Sokaktaki hayvanlar da aç bekliyor. Biraz su israfı yapmak zorunda kalıyorum bu konuda. Şöyle arkadaşlar. Olay tamamen temizleyen kişiyle alakalı. Pişince bütün balıklara koyacağınız baharat, karabiber, tuzla beraber bütün kokusunu alır zaten. Bütün balıklar kokar.
Yani gördüğünüz gibi cam gibi oldu. Mükemmel kızartması olur. Lokum gibi olur bir de. Şu büyüğü de temizleyeyim size. Yani bu temizlediğim balık yaklaşık bir kiloya yakın. Yani denizden çıkan her balığı pişirme usulünü bilirseniz gayet lezzetli olur. Kızartması olan, fırını olan. Yani elimle bile çıkıyor.
Yani şu an bunu direkt ızgaraya atıp afiyetle yiyebiliriz. Gel. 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 <laughs> Buradaki kediler de birinin gözü yok, birinin kulağı yok, birinin kuyruğu yok. Boynundan ısırılmış biri. Büyük ihtimalle köpek ısırmış. Bayağı şiddete uğruyorlar burada. Bizlerden başka bakacak kimse yok onlara da. Gel. Hepsine yeter herhalde. Ne? Gel. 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 Gözün çok kötü be. Yiyin yiyin, devam edin. Kaçmayın, yiyin. Hepsinin bir yarası var. Bu arkadaşın gözü, bu arkadaşın ensesi, bunun kulağı, bunun boynunun altı, bunun boynu. Sokak hayvanlarına sahip çıkalım.